Merhabalar, bu videomuzun konusu İnsan Kaynakları programınızda toplu proje değiştirme özelliğini anlatacağız. Bu özelliği kullanarak personellerinizin puantaj kayıtlarında proje seçimi yapabilir ve proje maliyet raporlarınızı hızlıca hazırlayabilirsiniz. Konuyu uygulamalı bir örnekle anlatalım. Personel listesinde toplu işlemler menüsüne tıklıyoruz ve proje değiştir menüsüne tıklayalım. Bu sayede işlem yapılacak olan personellerimizi seçiyoruz. İlgili personellerimizi çift tıklama yöntemiyle işaretledik. Sonrasında toplu işlemler menüsünden proje değiştirimizi çalıştıralım. Seçili personellerimizin projelerini değiştireceğiniz tarih aralığını yazıyoruz. bir Mart iki bin yirmi ikiden on beş Mart iki bin yirmi iki tarihini seçtik. Sonrasında işlem yapılacak alanı seçiyoruz, grup alanını. Projeler, departman ya da gelirler şeklinde farklı alanları da seçme imkanlarınız vardır. Biz örneğimizde personellerimizin projesini değiştireceğiz. Seçili olan tarihlerde personellerimizi Ümraniye A V M projesinde çalıştıralım ve işleme başla diyelim. Bu işlemler neticesinde personellerimizin puantaj kayıtlarında proje seçimi de yapmış olduk. Seçmiş olduğumuz projeleri başlıklardaki puantaj kayıtlarında proje puantaj listesi ya da proje maliyetleri raporlarından da hızlıca görüntüleyebiliriz. Öncelikle personellerimizin, e, proje puantaj listesinden incelemesini yapalım. Mart ayını seçelim. Proje puantaj listesini incelediğimizde personelleri seçili olan projeleri hızlı bir şekilde görüntülemiş oluyoruz. Ya da puantaj raporlarından proje maliyetlerine tıkladığınız vakit personellerinizin projelerini aylar itibariyle de görüntüleme imkanlarınız bulunmaktadır. Dinlediğiniz için teşekkürler.